Bunu diyor hanım nasıl anlayacağız diyor. Altun diyor kulak memesi kıvamı. Bizim hanım da diyor ki senin kulak memenle benim kulak memem aynı değil ki diyor. Kimin kulak memesine göre diyor. Herkesin kendi kulak memesine göre. Öyle mi Altun?
Arkadaş kulak memesi kıvamı dedin yani ya yumuşak hafif yani.
Ha.
Sert değil yani. Onu demeye çalışıyorum.
Ha, anladım. Konumuz çiğ börek. Temeli çiğ börek konusu. Bu çiğ börek.
Çekiyor mu?
Çekiyor. Evet sevgili dostlar, şimdi yoğurma aşamasına geçtik.
Olan burada. Şimdi bak böyle el lezzeti geçiyor. Yani çiğ börek bizim işimiz. Evet bak gördün mü? Yoğurdukça nasıl oldu? Dokun. Yumuşak bak.
Oo, var ya.
Yumuşak gör. Asıl olay bu. Yoğurmak. Dinlenecek, dinlenince daha da yumuşak olacak. Annemlerden öğrendim. Benim annemler Ardahanlı. O yüzden bizimkiler bu işin erbabı.
Doktoru.
Doktor hafif kalır. Ordinarius profesör. O yüzden biz de böyle hamur kafa olduk. Alıyoruz bunu böyle. Koyduk. Bitti.
Evet şimdi burada dostlar Altun hamuru yoğurdu.
Bezelere ayırıyoruz. Beze haline getiriyoruz. Kapalı yerde konunca biraz daha yumuşayacak. Bak bunlar daha yumuşak. Hamur kendine geliyor. Bu da biraz daha yumuşayacak.
Bezelere ayırıyor, sonra dinlenmeye bırakıyor. Altun tam anam babam usulü. Gramaj yok. Göz kararı arkadaşlar.
Şunların üçü neredeyse aynı. Şu biraz küçük oldu. Eldiven. <laughs> Burada değil miydi?
Orada yok ya. <laughs> Burada bak eldiven.
Ha burada mıydı?
Şimdi soğanla kıymayı karabiber, tuz ve pul biber ilavesinden sonra yoğurma işlemine geçecek Altuni. Yine göz kararı.
Bir tatlı kaşığına yakın. Profesyonel bir şef olmadığımız için iddialarımız yok öyle. Göz kararı. Annemizden öğrendiğimiz şekilde.
Evet.
Yoğurmaya başlıyoruz.
Tuz, karabiber, pul biber, soğan. Hiç su mu koymadın?
Yok. Kıymanın tadını böyle bir güzel alalım.
Yağ ma.
Zaten yok, kıymanın içinde birazcık yağ var zaten.
Yağ. O da yok.
Biz kıymanın ve soğanın suyunu burada çıkartmıyoruz. Kıymanın ve soğanın suyu çiğ böreğin içinde. Çiğ böreğin içinde çıkıyor.
O sulu sulu olması ondan kaynaklı.
Birazcık daha hafif de böyle ağzına dişe gelecek soğan. Bence nerede tamamdır.
Hamurlar yuvasından çıktı. Kıvam istediğiniz gibi olmuş mu Zafer Bey?
Hem de nasıl yumuşacık. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bak.
Muhteşem diyorsunuz.
Evet. Hop.
Şimdi kıymamız hazırlandı. Hamurumuz hazırlandı. Şimdi usta burada hünerini sergiliyor.
Tamam daha terlemedik biraz.
Terini alalım abi ustanın. Bunlar yapılmalı. Arkadaşlar hummalı bir çalışma var.
Elimden geldiği kadar.
Bu büyük bir meziyet. Sen ne diyorsun ya, bu kıvamı herkes tutturup da hamuru açsın.
Ne var ya, zor bir şey değil. Kolay.
Prodüksiyon firması yerine sen bir çiğ börekçi mi açsan ya? Sokak lezzetleri, yemin ediyorum herkes alsın eline bir tane, 1 euro 1 euro 1 euro tanesi. Fazla gerek yok, sürümden kazanırız. Sen evde yap, ben çıkayım satayım bisikletle. Çiğ börek.
Al sana kuşbaşılı pide. Kuşbaşılı kaşarlı.
Uyandım sabah ile gözyaşım sine. Altın öyle çiziyor mu acaba?
Hı?
Böyle çiziyor mu da?
Tahta o kadar çizer bilmem. Çok bastırmıyorum ama.
Efendim günaydın. Sabahın köründe uyandı.
Ay yaptı yok.
Ama saati kurdu, ben 7'de uyandım, o 8'de uyandı.
Uyanmadı. Saati kurdu kalkmadı ki. Ay ben gördüm kalkmadı.
Ama adam işini yapıyor burada, bakın. Ama bir şey diyeceğim, hala malzemeden şey yapma yani, biraz bol koy.
Malzeme. Ya bu bol bol, bu yeter bana, bu
Malzemeden çalmıyor işte.
Öyle mi?
çiğ börek bu. Şimdi babacığım.
Ama sanki bunların çiğ börekçide kadar biraz da cıvık oluyor gibi.
Evet dedim ya ben sana, onlar öyle yapıyorlar ama biz Ardahan yöresinde daha çok böyle puf böreği derler.
Ha.
O cıvık oluyor, biraz daha sulu bir hamur oluyor.
Ha. Sana tepsi gibi bir şey vereyim mi koyacağım?
Ama bu evet, şimdi tepsi alalım.
Buyurun. Şimdi bunlar böyle yapılacak. Evet, ilk örneğimizi gördünüz. Vallahi abi var ya, helal olsun ha.
Evet.
Helal olsun, sanat eseri gibi. Burada yapışmasın diye herhalde ki bu amaç değil mi?
Evet.
Evet, şimdi tepsiyi doldurduktan sonra tekrar görüşüyoruz arkadaşlar. Burada büyük şef, master şef merhaba. Ne yaptınız, nasıl gidiyor?
Evet. Son postayı da yaptık.
Son dokunuş da bitti.
Burada.
Ve ürünler hazır. Bir tepsimiz burada.
Biraz var ama plastik de.
Tezgahtakiler. Tavamız hazır. Ürüne de şuradan şöyle bir göz atıyoruz. Of, bunlar da burada. Kuzu gibi hepsi. Birazdan mideye gidecek. Kızartmada görüşürüz. Olay budur. Sevgili dostlar, olay bitti. Kızartma aşamasına geldik. Tavamıza bol yağ koydu Zafer Altun. Evet Altun, senden dinleyelim şu aşamayı.
Evet. Yağdan duman çıkana kadar kızmasını bekleyeceğiz.
5 minutes later.
Bayağı bir yağ koyduk ama buraya yarım kilo ve 300 gram yağ gitti gibi.
Evet. Biraz daha bol koymak lazım aslında ama bu da yeter.
Evet maşallah. Tamamdır. Buradan yağını çekmesi için herhalde peçeteyi serdiniz.
Yani az yapacağımız için. Evet.
Fazla yağını çeksin diye.
Aynen. Bir tane daha şöyle.
Süper. Bir tane daha koyuyoruz. Arap yağı bol buldum o.
Abi yağlı oluyor. Yağ çeksin. Şimdi hanımlar der ki vay efendim şöyle böyle bilmem ne. Biraz da fazlalık yağ alalım.
Ustanın göz bütünleşmesi.
Dur gözümüze yağ sıçrasın.
Çıldıracağım dostlar. Saat 10.30 oldu. 2,5 saattir bir çiğ börek gelmedi. Kovayla getirmişler. Ben hemen bunu da güzel bir tabağa koyup oradan Altun Bey'e yetişiyorum ve ilk cozurtu. İlk cozurtu. Yağ sıçramasın işte dostlar. Yağın bu derece kızması lazım. Yani ustam saati tekrar gösteriyorum. Saati tekrar gösteriyorum. Saat 10.30.
Bak.
10.30'da ilk kıvılcımı ver.
Bitti bak. Kaç saniye? En fazla 5 saniye.
Aynen. Altun biliyorsun bu işi. Sonu da kızgın yağ. Tık tık.
Şöyle buradan koyuyoruz.
Görüyor musun? Gerçekten şaka bir tarafa abi. Anında puf oluyor ya. Bunlar kuzular. Geliyor öbür kuzu. Of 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 of. Eskişehir bölgesinde ünlenen Kırım Türklerinin, Tatarların genelde yaptığı çiğ böreği Ardahanlı bu yiğit kardeşimiz bize Almanya'da bu lezzeti tattırdı. Tarifini de size verdi.
Artvin Ardahan karışımı.
Bunu Artvin, Ardahan, Bursa ve Avrupa esintileriyle süslemiş olduğu çiğ böreği bizim sunumumuza sunuyor.
Evet, evet. Çiğ börek bizim işimiz.
Evet dostlar, o zaman sofrada görüşürüz.
Bir de olur. Yok. Havuç, tarator, marator, o işler bizi bozar.
Evet, bu daha meşakkatli iş abi. Onda ne var? Havucu rendele koy oraya, kavuğu bitti.
Ha işte ben onu yapmadım, olay arada bilmiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Tamam da onu yapmada bir şey yok, onu yapmada. Baksana abi, bu meşakkatli diyorum sana ya.
İşte.
Burada kulak memesi var bir. <laughs> Kulak memesi önemli. Kulak memesi kıvamı hamur var bir. Dinlendirmek var iki. Açmak var, yoğurmak var. Kıyması. Bunun pişmesi bile ayrı bir beceri var. Belki yakarsın. Hepsi aynı renkte oldu. Altın rengi. Tanesi bir oradan gitmez bunların. Bunun pişmesi bile ayrı bir beceri var. Belki yakarsın. Hepsi aynı renkte oldu. Altın rengi. Tanesi bir eurodan gitmez mi bunların? Sevgili eşim, hanım. Tanesi bir eurodan ben çıksam şimdi şöyle güzel bir tepsi. Üzeri önlük. Bekarların köşesine dikileceğim. 1 euro. Sıcacık. Zafer Usta'nın mutfağından, Burak Usta'nın elinden. Ne dersin Zafer abi?
Çiğ börek tezgahımızı açalım.
Değil mi?
Tabii.
Evet dostlar, bunu yerken düşünelim.
Ben de bir 30 taneden fazla yerim yani, 40 tane. Ama öyle çiğ köfte, kokoreç, mokoreç onları yiyemem. Şurada 10 tane yerim ben.
Maşallah. O zaman hiç ayırma abi, sen hepsini yap bunu. Ben 2 tane yerim, 17. Hanımlar da birer tane yese tamam işte anca.
Yerler, yerler.
Yandık, 15 tane yerim diyor.
5 minutes later.
Karnım acıktı ya. Saate bak ya Allah aşkına. Saate bak abi, çiğ börek yapacağım dedi. 8'den beri 2 saat 40 dakika oldu. Öldük, tansiyonum düştü. Şaheser hazır.
Evet.
Of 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 usta. Sen ne yaptın böyle ya?
Ya biz bir şey yapmadık ya.
Sen ne yaptın usta ya?
Evet.
Usta sen ne yaptın büyük usta?
Evet. Olay budur.
Şaheseriyle karşınızda hanımlar.
Evet. Oo, şuraya bak. Hanımlar ne yapmışsınız siz böyle ya? Benim yaptığımın yanında yani baksana şuraya.
Tamam.
Yıkılıyor.
Evet. Hanımlar da boş durmadı.
Evet. Elinize sağlık.
Leziz bir kahvaltıyla Avrupa'ya merhaba deyişini kutluyoruz.
Daha ne olsun?
Altun, son söylemek istediği bir şey var mı arkadaşlara?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Herkesin yüzünden bu gülücükler eksik olmasın. Başka bir hikayede görüşmek üzere.
Görüşürüz. Yine gel Burak'cığım, seviyoruz seni.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizi seviyorum.
Ne dedin sen biraz önce? Yine gel Burak mı dedin? Buraklar mı bize geldi?
Burak evet.
<laughs> Sanki Buraklar bize gelmiş. Yine gel Burak diyor.
Ay Burak ayıp ya.
Yine gel Burak, tamam mı?